Ege Kariyer Fuarları mükemmel e, e, yapılmış bir organizasyon. Ben e, aynı zamanda e, EGEKAF'ın, yani Pamukkale Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı EGEKAF'ın, burada düzenleyen Ege Kariyer Fuarları'nın düzenleme komitesi üyesiyim. E, iki bin yirmi iki Haziran'ından beri toplantı yapıyoruz. Niye? Biliyorsunuz geçen yıl iki bin yirmi üç Şubat'ta yapılacaktı. Dolayısıyla altı ay önce başladık. Ee, ama ne yazık ki yapılamadı depremden dolayısıyla. Ee, yine e, iki bin yirmi dört şimdi yapılıyor Şubat'ta. Yine e, Eylül ayından itibaren düzenleme komitesi e, toplantılarıyla bugünkü haline geldi. Gerçekten e, önemli bir etkinlik. Ben e, Pamukkale öncelikle birinci derecede Pamukkale Üniversitemize, Sayın Rektörümüzü başta olmak üzere tebrik ediyorum sizlere, çalışma arkadaşlarına. Tabii ki e, bunu destek veren Büyükşehir Belediye'mize ve Denizli Valime e, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Biz GESİFED olarak Güney Ege Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu olarak e, düzenleme komitesi içerisinde ve buradaki etkinliklerimizle iki panelimiz var bizim. Birinci panelimizi az önce TÜSİAD'la birlikte yaptığımız bu Gençlikte İş Var projesiydi. Yarın da ikinci panelimiz var. Biliyorsunuz günün konusu yapay zeka. Yapay zekanın Türkiye'deki önemli isimlerinden Profesör Doktor Aytül Erçil Hoca yarın e, yapay zeka ile ilgili bir sunumu, bir konferansı var. Ben buradan bu vesileyle bütün öğrencilerimizi bekliyorum oraya. E, yaklaşık elli bin e, civarı e, kayıt olduğunu e, biliyorum. Öğrencilerin e, katıldığını biliyorum. E, kariyer için önemli. Biz de şirket olarak e, bir, e, denizdeki ve e, çevredeki e, bir e, sürü e, iş dünyası şirketleri burada. E, biz de şirket olarak katıldık. E, buradan da e, çeşitli kazançlarla ayrılacağımızı umuyorum. Evet, e, az önceki konuşmamın içinde de bunları bahsettim. Önemi büyük. E, iş dünyasıyla öğrencileri, üniversite öğrencilerini buluşturmak çok önemli. Çünkü e, öğrencilerimizin e, okuldan sonraki en önemli e, konusu iş bulmak. E, derslerini bitirdikten sonra, okulu bitirdikten sonra iş bulmak. Bunun için de, bu iş bulmak için de e, burası çok önemli. Bu kariyer fuarları çok önemli. Ben bütün öğrencilerin buraya kaçırmamasını, hatta kaçıranlar varsa bu dakika itibariyle gelmelerini isterim. E, çok önemli bir ayrıntı. Bunu az önce e, toplantımızda da, panelde de bahsettim. Sivil toplum örgütlerine görev almalarını ve buradaki şirketlerle işbirliği yapmalarını çok önerdim.